1970'li yıllar henüz yeni başlamış. Biz de artık sokaklarda hızek kaymaktan veya mahalledeki odunların üstünde oturmaktan bıraktığımız dönem. Yani kahveye gideceğiz, babamlar kadar olacağız hesabıyla kahveye başlamak istiyoruz ve başladık. Yani 17 yaşındayken 19 yaşında demeyenimiz yoktu. Hepimiz 19 derdik. Halbuki 17 yaşındayız. İşte o dönemler rahmetli İhsan emimiz vardı, kahveci. Onun kahvesine giderdik. Kış dönemi iç içe, içi iki tane kapı var. Dış kapı çok sert açılan, omuz vererek açtığımız bir kapı. İç kapı ise çok basit, böyle derme çatma bir kapı. Ve o dış kapıyı zorlayarak açıp ikinci kapıyı da aynı hızla açmaya kalkıştığımız için pat diye kahvenin ortasına düşerdik ve birbirimize doyasıya gülerdik. İşte o dönemler. O dönemlerde anlatacağım büyüğümüz 50 yaşlarında bel lastiği satardı. Kahveye girer, lastiği şöyle çeker, kalitesini kontrol eder gibi. 5 metre lastiği 25, 5 metresi 25 der gezerdi. Kahveci İhsan Emmi ve arkadaşları, yani büyükler, takılırdılar bu amcamıza ve çok da severdiler. Bir geçmiş hukukları da var. Her defasında girdiğinde sanki aynı parodi yenilenirdi. Ha, girer içeriye, 5 metre diye başladığı zaman İhsan Emmi bağırır. Ula bir selam ver, ula bir selam ver. Ula sen nasıl mahluksan der. O da kafan karışmasın diye selam vermedim diye karşılık verir. Hele bir otur çay iç. Yok hiç iyime gitmiyor. Müştağın orada içtim. Ula gene de doldur Bahattin buna bir çaydır. Ve bu çayı alır, bardağı sobanın yanına oturur. İşte o anda hiçbirimizden çıt çıkmaz. Hepimiz pür dikkat dinleriz. Büyüklerimiz, İhsan Emmi ve taifesi diyelim, aralarında sohbete başlarlar. Örneğin Lütfü abi. <laughs> Ya o bu benim dayıoğlu. Ya alem adam ya. Ya gene göndermiş iki çember yağ. E neydim kardeş? Ev yağ peynir doldu. Ağa torunu olmak ile kötü bir şey ki ya. Evde adım atamıyoruz kardeş. Her taraf yağ, peynir, kaymak dolu. Allah olmayanlara da versin der, diğeri alır konuyu. Ulan kardeş neydim an baktım. Ula gel dedim benden beraber. Aldım yanıma götürdüm. Ne olacak bizim orada kalfa çalışır. Götürdüm. Dedim ki kes Muharrem ağabeyi. O budun hepsini ver. Ver ya götürsün evine yesin. Şimdi aklınızdan geçmesin tabii. Koyun kuzu budu olsa zaten demem. İnek idi. Bir ineğin budu. Diğeri başlar. Ya bugün aldım yengezi faytona bindirdim, taş mağazalara çıktım. Gittim dedim Vahap ağabey 150 gram kadar bir burma bilezik daha çek bizim karının koluna. Dünyanın bin bir türlü halı var. O da dedi ki Nihat Bey seni hasreten takdir ediyorum. Senin gibi herif pek yok buralarda. Bizim hanımın da emareti 3,5 kiloyu geçti falan. Sohbet böyle devam ederken o bizim lastik satan emmimiz bardağı tabağa vurur. Ula yalancının! Ula gavatlar yalancının! Bunlar da gayet sakin. Ellerindeki kağıtları bırakır dönerler. Ula hain olmasaydın Allah sana de verirdi derler. Bu da söver, söver. Biz de karnımızın etleri ağrır gülmekten güler de gülerdik. Sürçülisan ettik ise affola.